Herkese yeniden yeni bir tarif videosuyla daha merhaba. Bugün sizlerle tuzlu kek yapacağız. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Ekmek gibi oluyor. Öncelikle tarifimizde 3 adet yumurta var. Fakat ben ördek yumurtası kullandığım için 2 adet yumurtayı yeterli gördüm. Yumurtalarımı güzelce çırptıktan sonra ise 1,5 su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Ben 1,5 su bardağından biraz daha az koymuş oldum. Tam olarak doldurmadığım için bardağımı. Siz tam olarak 1,5 su bardağı ölçüsünde kullanabilirsiniz. Tarifin normali böyle çünkü. Malzemelerimi güzelce çırptıktan sonra içine birazcık tuz ekledim. Ben tuz dışında başka bir baharat eklemedim fakat içine karabiber, pul biber gibi farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Tadı gerçekten çok daha güzel olacaktır ve yoğunlaşacaktır. Tarifin normalinde yine 1 su bardağı sıvı yağımız var. Ben yine bir parmak kadar eksik sıvı yağ kullandım. Bardağımın altında kalan sıvı yağı da kullanacağım borcamın üzerine kapattım ki oraya doğru süzülsün. Ürünlerimi yine karıştırdıktan sonra dereotlarımı doğramaya başlıyorum. Normalde tarifimizde çok daha fazla dereotu kullanılması söyleniyor. Fakat ben çok dereotu tadından hoşlanmadığım için biraz daha az kullandım. Eğer dereotu sevmiyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Gerçekten içinde dereotunun tadını almıyorsunuz bile. Tarifimizde aynı zamanda bir su bardağı çökeleğimiz var. İsteğinize göre çökelek yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Ben elimde çökelek olduğu için çökelek kullanmayı tercih ettim. Biraz da tuzlu olduğu için içindeki tatları çok güzel dengeledi. Ürünlerimi güzelce karıştırdıktan sonra unlarımı ekliyorum. 3 su bardağı un kullanıyoruz burada. Tam olarak dolu dolu 3 su bardağı un kullandım. Keke göre daha yoğun bir kıvamı oluyor. Birazdan da göreceksiniz zaten. Elimden geldiğince her kek ya da herhangi unlu bir şey yaptığımda eleyerek unu kullanmayı tercih ediyorum. Peki kabartma tozsuz olur mu? Tabii ki de olmaz. Kabartma tozumu da hemen ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi daha yoğun bir kıvamda olduğu için çırpmaya çalışırken bile birazcık zorlandım. Borcamımı güzelce yağladıktan sonra hemen hamurumu içine ekledim. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun kıvamlı bir hamurum oldu. Kendiliğinden de yayılmadığı için kaşıkla üstünü düzelterek tüm tabana yaydım.
Bu kadar yoğun bir kıvamda olunca açıkçası biraz ürkmüştüm ya olmazsa diye. Fakat gerçekten dışı içi çok güzel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi ise daha yumuşacık oldu. Tadı ise gerçekten baharatlı ekmekler olur ya, onun gibiydi. Umarım sizler de bu tarifi dener ve benimle paylaşırsınız deneyimlerinizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.